Bel fıtığının teşhis tedavisi çok yıllardır gelişen bir konu. Daha da önemlisi bel fıtığı tedavisinde cerrahinin yeri ve cerrahi metotları çok gelişti. Bel fıtığı teşhisi için mutlaka beyin cerrahına gitmek şart değil. Bel ağrısı olan hastaların bir kısmı fizik tedavi uzmanına, bir kısmı ortopedi uzmanına gidebiliyor. Fakat sonuçta bel fıtığı cerrahi aşama kararına geldiği zaman bel fıtığı olan hastada cerrahi gerekip gerekmediğine karar veren branş beyin cerrahisi uzmanları. Beyin cerrahisinde bir hastada muayene bulgularıyla radyolojik bulguları örtüşüyor ise ve ilaç tedavisi, fizik tedavi, istirahat gibi tedavi metotlarına cevap vermeyen ve MR'da özellikle MR bulguları muayene bulgularıyla örtüşen hastalarda cerrahi kararı alabiliyoruz. Cerrahi kararı alırken hastalarımızı da uyarıyoruz. Bel fıtığı cerrahisi hastaya bir daha bir şey, beline bir şey olmaz ameliyatı değil. Bel fıtığı ameliyatı olan hastalar bir daha belime bir şey olmaz zannetmesinler. Bel fıtığı ameliyatı hastanın bel fıtığı gelişmeden önceki hale getirmeyi amaçlayan bir ameliyat. Ne yaptı da bel fıtığı olduysa gene yaparsa gene olacaktır, nüksedecektir. Aynı yerden olabilir, başka yerden olabilir. O yüzden hastaların ameliyat öncesi beklentilerini bu yönde bilgilendirip ona göre mantıklı oluşturmak lazım. Ameliyattan sonra birkaç saat sonra yürütüyoruz hastaları. Bir gece hastanemizde tutuyoruz. İlk 2 ay boyunca dikkat etmesi gereken şeyler var. Ağır işlerde çalışan, yoğun işlerde çalışan kişileri çalışmasını istemiyoruz özellikle ilk 2 ay. Bu ameliyat sonrası olan 2 ayın önemi, ameliyat ne kadar güzel geçerse geçsin, nüks ihtimalini azaltmak amaçlı ilk 2 ay çok önemli. Ameliyatınızı istediğiniz kadar güzel yapın. Hasta ameliyat konusunda, doktor seçimi konusunda her konuda istediği kadar şanslı olsun. Ameliyat sonrası ilk 2 ay istenilen şekilde geçmezse, uygun şekilde geçmezse çok kısa sürede nüksedecektir. Dolayısıyla nüksetmemesi adına alınması gereken tedbirler çoğunlukla göz ardı ediliyor. Hastanın bir an önce normal hayatına dönme arzusu, hastanın bu arzusunu suistimal eden bazı insanlar olabiliyor ve erken dönemde normal hayata dönebileceği söylendiği zaman hasta 3 ay, 5 ay, 1 sene sonra aynı ağrılar yeniden başlamış şekilde doktoruna başvuruyor ve nüksettiği görülüyor ve yeniden ameliyat öneriliyor ve bu hasta için tekrar tekrar ameliyat önerilmesi, yapılması ciddi bir problem.
Omurgada da aynı yerin tekrar tekrar ameliyatı çok yüz güldürücü değil. Oturma süreleri belli, yürüme süreleri belli. Ağır işler yapmamaları gerekiyor. Özellikle ev hanımları, ev işleri ilk 2 ay yapmasını istemiyoruz.